Ben Deniz Egece. Bir önceki videoda ilgi yasasının genel mantık ve işleyişini size anlatmıştım. Önceki videoda ilgi yasasının hayatta hedeflediğimiz her şeye ulaşmamızı, istemediğimiz her şeyden kurtulmamızı sağladığını konuştuk. İlgi yasasının sağlık, başarı, huzur, mutluluk, zenginlik, ilişkilere olan etkilerini de önümüzdeki videolarda detaylı olarak konuşacağız. Ama bu videomuzun konusu ilgi yasasının kilo verme üzerine olan etkileri. İlgi yasası ve kilo ilişkisini size anlattığım zaman kilo problemini ömür boyu kalıcı olarak çözmüş olacaksınız. Gelin ilgi yasası ve kilo arasındaki ilişkiyi daha yakından inceleyelim. Öncelikle ilgi yasasını kısaca hatırlayalım. Hayatımızda var olan somut bir gerçeğe ilgi gösterirsek o güçlenir ve gelişir. Hayalini kurduğumuz, hedeflediğimiz, olmasını istediğimiz veya istemediğimiz bir şeye ilgilenirsek de onun gerçekleşmesini, hayatımızın gerçeği olmasını sağlarız. Ya da hayatımızda istemediklerimizle, şikayet ettiklerimizle, korku ve endişelerimizle ilgilenirsek onlar da hayatımızda var olur ve güçlenirler. Acun Ilıcalı'yı bugün ülkemizde tanımayan yoktur. Televizyonun dahi çocuğu olarak anılan Ilıcalı, üniversitede İngilizce öğretmenliği bölümünü okuyordu. Eğer hayallerine ilgi göstermekten vazgeçerek mezun olsaydı şu an ülkemizin bir ilinde öğretmenlik yapıyor olabilirdi. Fakat üniversite yıllarında istediğinin öğretmenlik olmadığını farkında olan Acun Ilıcalı tiyatro ve radyo programcılığı ile ilgilendi ve henüz okulunu bitirmeden iş hayatına atıldı. Senelerce ilgisini mesleğinden hiç ayırmadı ve yıllarca muhabirlik yaparak sonunda kendi yapım şirketi olan Acun Medya'yı kurdu. İlgi yasası Acun Ilıcalı için de işledi ve ilgisini gösterdikçe hedeflerine birer birer somut olarak gerçekleştirdi. Hepimiz yaşarken ilgi yasasını farkına varmadan kullanıyoruz. İlgi yasası ayrım yapmadan hepimiz için işlemeye devam ediyor. İlgi yasasını fark ederek kullanmayı başlarsak hayatımızın gidişatını kendi istediğimiz doğrultuda değiştirebiliriz. Beynimiz beden fonksiyonlarını yöneten ve günlük hayattaki eylemlerimize karar veren bir organdır. Bu organın ilgisine göre hayat şartlarımız ve hatta bedenimizin biyolojik şartları ortaya çıkar. Beynimizdeki nöronlar içerilerinde bilgi barındırır ve sinaps ağları sayesinde diğer nöronlara bilgi transferi olur.
Bu nöronlardaki bilgi miktarına göre ilgimiz ortaya çıkar. Belirli bir konu ile ilgilenmeniz, onu istemeniz ya da istememeniz zaman içerisinde nöronlardaki bilgi sayısını arttırır. Nöronlarda bir konu hakkında bilgi sayıları ne kadar fazlaysa ertesi gün sizin ilginiz o konuda olacaktır. İlgi yasası olumlu ya da olumsuz, yani pozitif, negatif ayrımı yapmaz. İlgilenmek istemiyorum demek de bir ilgi ifadesidir. Nefret ediyorum, sevmiyorum, hayatımda istemiyorum gibi düşünceler de yine o şeyle ilgilendiğinizi gösterir. Herhangi bir noktayla iletişime geçmek ilgilenmektir. Eğer A noktasına ilgisiz kalmak istiyorsak B noktası ile iletişime geçmeliyiz. İlgi yasası ile ilgili videomu izlemediyseniz aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi ilgi yasası ve kilo vermenin bağlantısına geri dönelim. Öncelikle kilo vermenin matematiğini bilmeniz gerekir. Uzun bir zaman dilimi boyunca gıdalardan aldığımız enerjiden daha fazla enerjiyi hareket yoluyla harcarsak kilo veririz. Bilimsel ve matematiksel olarak tek ve kesin kilo formülü budur. Örneğin bir havuzu dolduran ve boşaltan birer tane musluk olsun. Havuzu dolduran musluğun beslenme, suyu boşaltan musluğu ise hareket olarak hayal edelim. Havuzu boşaltan musluk, su veren musluktan daha fazla açık olmazsa havuza su dolmaya devam eder. Siz istediğiniz kadar su veren musluğu kısın. Diğer musluk dolan sudan daha az boşaltım yapıyorsa havuz dolar. Hatta taşar. Yani beslenmemizi istediğimiz kadar kısalım. Aldığımız enerjiden daha az hareket edersek maalesef kilo alırız. Biz su veren musluk ile değil, suyu boşaltan musluk ile ilgilenmemiz lazım ki havuz taşmasın. Yani bizim enerji tüketmekle, enerji harcamakla, enerji aktarmak ve dönüştürmekle ilgilenmemiz gerekir. Günde toplam 1250 kalorilik enerji alıyorsunuz diyelim. Kalorimi ne kadar kısmalıyım, ne kadar kalori alırsam kilo veririm diye konulara kafa yorarsanız, yani ne kadar enerji alacağınızla ilgilenirseniz enerji harcamaya karşı ilgisiz kalmış olursunuz. 1250 kalorilik enerji aldığınız bir günde 1000 kalorilik enerji harcamak size kilo aldırır. Oysa ki 1250 kalori aldığınız bir günde 1500 kalorilik enerji harcarsanız fazla kiloları vermeye başlayacaksınız.
Bu matematiği herkes bilir. O zaman neden bildiğimiz bu formülü uygularken zorlanıyoruz? Neden formülü belli olan bir şeyi gerçekleştiremiyoruz? Çünkü ilgimizi yanlış yerlere veriyor, asıl ilgilenmemiz gereken konulara ilgisiz kalıyoruz. Bu problemi yaşayanlar genelde yemek, beslenme, kalori, öğün, gıdalar ile yani enerji alımı ile ilgilenir. Bu durumda beyinde enerji alımı ile ilgili nöron sayısı ve bilgiyi arttırır. Böylece hayatta gelişen, büyüyen ve artan enerji alımı yani beslenme olur. Kilolular tartıdaki sayı ile ilgilenirler. İlgileri ağırlıktadır. Her gün sabah aç karna tartılmaları gerektiğini düşünürler. Kaç gram almışım, kaç gram vermişim gibi düşüncelerle ilgilenirler. Beden kitle endeksine uygun ağırlıkta olmaları gerektiğine inanırlar ve sürekli bunun ölçümünü yaparlar. Ağırlık konusundaki ilgileri takıntıya dönüşür. Bu da ağırlığın daha fazla artmasına ve güçlenmesine sebep olur. Şişmanlık iyidir. Ben kilolarımla mutluyum. Yemeğin salçalısı, kadının kalçalısı. Zayıflar kolay hasta olur, kilo güçtür, kuvvettir şeklinde şişmanlığı öven, kilolara karşı olumlu inançların oluşturduğu ilgi ise şişmanlığın yerinde kalmasına sebep olur. Kilo problemi yaşayanlar stok bilincine sahiptirler. Dolayısıyla her şeyi stoklarlar, biriktirirler, atamazlar. Örneğin giymedikleri kıyafetleri atamazlar, biriktirirler. Mutfakta kullanmadıkları tabakları, çanakları biriktirirler. Bir gün lazım olacak diye hiçbir şeyi atamazlar. Geçmiş anılarını biriktirir, sürekli geçmişle ilgili konuşurlar. Kalan yemekleri atamaz, dökemezler, kalmasın diye bedenlerinde biriktirirler. Evet, herkes kilo vermenin matematiğini bilir ama işte bu sebeplerle formül bir türlü işlemez. Kilolar daha da güçlenerek varlıklarını arttırmaya devam eder. Kilo vermek isteyenlerin en sık başvurduğu yöntem diyetlerdir. Fakat genelde diyet yapan kişi diyeti bıraktığı zaman verdiği kiloları, hatta belki daha fazlasını geri alır. Çünkü diyet ve kilo vermek ilgi yasası mantığında ters orantıda işler. Arabaya benzin koyarak depodaki yakıtı azaltabilir misiniz? Havuza su ekleyerek taşmasına engel olabilir misiniz? Aynı mantıkla enerji alarak enerji tüketebilir misiniz? Kilo vermek istiyorsanız enerji tüketmeniz gerekir.
Diyetler sürekli bunu ye, bunu iç, bunu bu saatte ye, bunu sabah aç karnı iç, yemek için bu saati bekle, bir kibrit kutusu peynir ya da 4 tane zeytin ye, 200 gram protein tüket şeklinde yönlendirmeler ve talimatlarda bulunur. Ya da diyetlerde sık sık bunu sakın yeme, bunu asla tüketme, bunu yersen şişmanlarsın, saat 19'dan sonra hiçbir şey yeme gibi olumsuz cümlelerde duyarız. Dikkatinizi çekti mi? Her talimat, her cümle beslenmekle, yemekle yani enerji almakla ilgili. Beyin için bunu ye ya da bunu yeme ifadesinin farkı yoktur. Ne demiştik? İlgi yasası bir şeyin negatif veya pozitif olmasını bakmaz. Sarı bir deniz, mavi bir güneş, yemyeşil bir kumsal, mor ağaçlarla dolu bir manzara düşünme desem beyin bu görüntüyü istemsiz de olsa düşünecektir. Örneğin ben tatlı yiyemem, diyetteyim dedikçe ilgimiz tatlıdadır. Saat 19'dan sonra yemek yememeliyim dedikçe saat 19'u geçtiği an aklınız sadece yemeklerde olur ve uyuyana kadar sürekli yemek düşünürsünüz. Sabah uyanır uyanmaz da yapacağınız ilk şey mutfağa koşmak olur. Diyetlerin temeldeki hatası işte budur. Bize kilo verdirecek olan tek şey enerjiyi harcamaktır. Ama diyetlerin ya da popüler zayıflama yöntemlerinin hepsi ilgimizi beslenmeye, yemeklere yani enerji almaya yönlendirir. İşte ilgi yasası ve diyetlerin ters orantıda işlemesinin sebebi budur. Diyet yaparken aldığımız enerjiyi yani beslenmeyi azaltırız. Ama gündelik hareketlerimiz değişmez. Yani matematiksel olarak diyeti yaptığımız sürece hareketimiz beslenmeden daha fazla hale gelir. Bu da prensipte fiziksel olarak kilo vermeyi sağlayabilir. Ama bu hesapta kiloyu verdiren hareketin fazla olmasıdır. Beslenmenin az olması değildir. Fakat diyete devam ettiğimiz süre boyunca zihinde sürekli bastırma ve kısıtlama devam eder. Kilo verdikten sonra ise problemi çözdüğünüzü düşünürsünüz ve diyetleri bırakırsınız. Yasakların ortadan kalkması beyinde bir barajın önünde biriken suların önündeki engelin kalkması gibi bir etki yaratır. Diyet süresince beyinde bastırılan inançlar, artan nöron sayıları devreye girer. Artık daha fazla yemek tüketmeniz ve gereksiz beslenmenizin artması kaçınılmaz olacaktır. Bu ne demektir? Beyinde yasaklanan gıda ile ilgili ürettiğimiz bilgi ve düşünce miktarının artması anlamına gelir. Yani biz yasakladığımız, kaçtığımız, düşünmemeye çalıştığımız şey ile İlgilenmediğimizi düşünsek de aslında beyni bunu düşünmesi için zorlamış oluruz. Bir süre sonra da beynin bu ilgisi takıntı haline dönüşür. Şimdi size bu videonun 15. dakikasını izlemenizi yasaklıyorum desem. 15. dakikaya geldiğiniz zaman videoyu ileriye sarın desem. Çoğu kişi o dakikaya gelene kadar ilgisini videoya veremez. Sürekli kaçıncı dakikadayım diye kontrol eder. Hatta birçok kişi videoyu 15. dakikaya sarıp orada ne olduğuna bakacaktır. Ama durun, <laughs> ileri sarmanıza gerek yok. Sadece örnek olsun diye söyledim. Daha konuşacak önemli konularımız var. Kiloların ve ideal bedende yaşayanların nelerle ilgilendiğini dikkat ederseniz siz de ilgi yasasının beden şeklimizi belirlemedeki gücünü rahatlıkla görebilirsiniz. Kiloların ilgileri kalori hesaplarında ve gıdaların fayda ya da zararlarındadır. Kalorilere bir takıntı geliştirmişlerdir. Hayatlarında sürekli olarak diyet vardır ve ilgilerini çeken tek konu kilo almak ya da kilo vermek, diyetler, diyetlerin kuralları, ne yedikleri ya da ne yiyecekleridir. Şişmanlar yemek yemenin kesinlikle kilo aldırdığına ve kesinlikle kilo verdireceğine inanırlar. İdeal bedendeki kişiler ise gıdalara karşı olumlu ya da olumsuz bir ilgi oluşturmazlar. Nötr şekilde yaklaşırlar, yemekleri bedenlerini doyurmak için, tatmak ve keyif almak için yerler. Beslenmek onlar için bir mesele değildir. Bedensel bir ihtiyaçtır. Diyetle değil, beslenmek ile ilgilenirler. Yemek yerken ilgileri yanındaki kimlerin olduğu manzara, eğlence, yani yaşadıkları andadır. İdeal bedendeki kişiler gıdaların kilo aldıracağını veya verdireceğini düşünmez. Şişmanlar hareketten kaçtıklarını, başkasına iş yaptırdıklarını, nasıl hareketten sıyrıldıklarını gururla anlatırlar. İşlerini biriktirirler. Tek seferde birden fazla iş yapmayı marifet sayarlar. Harekete hep bir bahaneleri vardır. Yağmurlu havada yürüyüş yapılacaksa yürüyüşü değil yağmura ilgi gösterirler. Güneşli havada yürüyüş yapılacaksa bu sefer de ilgi güneştedir. İlgileri sürekli daha fazla hareketsiz olmaktadır. Her yere taşıtlarla gider, gidecekleri yerin hemen önünde park yeri yoksa binanın çevresinde defalarca tur atarlar. Kiloların ilgisi sürekli hareketi azaltacak, hareketsizliği arttıracak davranışlardadır. Zayıfların ise ilgileri genelde hareket etmektir.
İlla spor salonlarına gitmelerine gerek yoktur. Çünkü zaten gündelik hayatlarında pire gibidirler. Harekete bahane üretmezler. Yağmurlu havada yürümek için şemsiye alır, güneşli havada yürümek için şapka takarlar. Hareketsizlik onlara göre değildir. İdeal bedende yaşayan insanların ilgisi hareketli hobilerde, hareketli aktivitelerde, hareketli bir hayattadır. Kilolular bedenleriyle kavgalıdır. Takıntılı hale gelmişlerdir. Kilolarından şikayet ederler. Bedenlerini suçlarlar. Kilolarım genetik, hastalık bana kilo aldırdı, kullandığım ilaçlar kilo yaptı, hamilelikten sonra kilo veremedim, metabolizmam yavaş, o yüzden kilo aldım gibi bahaneler üretirler. Fotoğraf çekecekleri zaman bedenlerini saklamak ister, sadece yüzlerini çekerler. Geniş bol uzun giysiler giyer, 44 bedendeyseler 46 beden kıyafetler alırlar. Otururken yastıkla karın bölgesini saklar, ilgileri bedeni saklayabilecek şeylerde ve şişmanlıklarının bahanelerindedir. Oysa ki ideal bedendekiler bedenlerini sever, bedenleri ile ilgili özgüvenleri yüksektir. Dar, vücuta oturan giysiler ilgilerini çeker, hatta 36 bedendelerse 34 beden kıyafetlere giymek için zorla denerler. Kendilerinin beğendikleri yerleri ön plana çıkarmaktan çekinmezler. Kiloların önceliği başkalarını memnun etmektir. Başkaları kırılmasın diye saçlarını süpürge ederler. Bedenleri ile ilgili özgüven eksikliği yaşadıkları için cinsel hayatlarında rahat değildirler. Bir görevmiş gözüyle bakarlar. Işıklar kapalı olsun isterler, yorganın altında olmak isterler. Kendi bedenlerini beğenmedikleri için cinselliği daha çok karşı taraf için yaşarlar. Fakat ideal bedendekiler kendilerini beğenir ve iyi hissederler. Çünkü bedenlerine dair özgüvenleri tamdır. Cinsel hayatlarını çekinmeden, saklamadan kendileri için yaşarlar. Romantik ortamları, mumları, güzel kokuları, güzel kıyafetlere ilgi gösterirler. Hem partnerlerini hem de kendilerini önemserler. Çünkü kendilerini bulundukları bedende beğenir ve iyi hissederler. Kilolular bedenle ilgilenmeyi bencillik ya da egoistlik olarak düşünürler. Onlar için kişilik ve karakter daha önemlidir. Oysa ki ego kişinin benliği, kimliği, duygu ve düşüncelerini kapsar. Yani öz olan bedendir. Ego ise sonradan edindiğimiz kişilik ve karakterdir. İdeal bedende yaşayanlar bedenleri ve zihinlerine dengeli şekilde ilgi gösterirler. Bedenleri ile ilgilenmeyi bencillik, egoizm olarak değerlendirmezler. İdeal bedende yaşayanlar ve kilolu kişiler arasındaki En önemli fark neye öncelik verdikleridir. Kilolular aile, çocukları, eş, okul veya işlerini öncelik gösterirler. Onlar için beden toprak olup çürüyecek bir şeydir. İyi bir insan olmakla, iş yerinde başarılı elde etmekle, annelik ya da babalıklarıyla, nasıl hayırlı bir evlat olduklarıyla ilgilenirler. Uçaklarda tehlike anında oksijen maskesini önce kendinize sonra çocuğunuza takın uyarısını hepimiz biliyoruz. Bu uyarı ancak anne yaşarsa çocuğunu da yaşatabilir diye yapılır. Bu doğru bir bakış açısıdır. İdeal bedendekiler de bu şekilde düşünerek önceliklerine bedeni yerleştirir. Bu hayatta var olmamızın sebebinin beden olduğunu, her şeyi beden sayesinde elde ettiğimizin, kişilik ve karakterimizi de bedende taşıdığımızın bilincindedirler. Tüm kimliklerini bedende yaşattıklarını bilirler. İlgileri bedenlerinin güzel, fit, sağlıklı tutmaktadır. Tabii ki bu örnekler herkes için geçerlidir diyemeyiz. Belki sizde birkaç tanesi, belki hepsi vardır. Ben sadece 20 yıldan fazla zamandır kilo problemi yaşayan kişilerle çalışan birisi olarak gözlemlerimi sizlerle paylaşıyorum. Diyet yapmayacaksak, ne yediğimizle ya da yemediğimizle ilgilenmeyeceksek nasıl kilo vereceğiz, ne ile ilgileneceğiz? Kilo vermek istiyorsak çözeceğimiz ilk şey gereksiz beslenme olmalıdır. Uyumak, dışkılamak ya da nefes almak gibi beslenmemizi de yalnızca bedenimizin ihtiyaçlarına göre karşılamayı öğrenmemiz şart. Beslenme, gıdalar ve öğün hakkındaki doğru olduğuna inanılan yalan, yanlış, yanıltıcı bilgileri gereksiz beslenmeye yol açar. Gereksiz beslenme bastırılmadan, kısıtlanmadan bilinçaltındaki inançlar değiştirilerek kökten çözülmesi gerekir. Beslenme sadece bedenin ihtiyaçlarına göre olmalıdır. Kilolular yemek yedikleri için değil, hareketsiz oldukları için kilo alır. Bunu artık kabul etmeliyiz. Kilo problemi kalıcı olarak çözülmek isteniyorsa hareketi sevmeliyiz ve hareket hakkında olumlu inançları oluşturmalıyız. Hareket çeşitleriyle ilgilenmemiz ve hareketi sevmeliyiz. Hayatımızda hareket çeşitlerini katmalıyız. İş yerinde, öğle molalarında yürüyüşler yapmak, içeceğimizi çayı kahveyi kendimiz almak, her sene yeni bir hobi edinmek, dans kursuna gitmek, ağaç dikmek gibi hareket olasılıklarını ilgi gösterirsek enerji tüketmeyi ilgi göstermiş, enerji almayı ilgisiz kalmış oluruz. Böylece kilo verme süreci hızlanır. Hareketin miktarı, şiddeti ve tekrarı ile ilgilenirsek hayatımızda hareketin varlığı güçlenir ve etkisi artar. Günde yarım saat yerine 1 saat yürüyerek hareketin miktarını arttırabiliriz. Yürümek yerine koşarak şiddetini ya da haftada 3 kere yürüyüş yapmak yerine 5 gün yaparak tekrarını arttırabiliriz. İlgilerimizin bedenimizi nasıl şekillendirdiğini görmemizin en iyi yolu sporcuları gözlemlemektir. Örneğin vücut geliştirme sporu ile uğraşanlar bedenlerinin her noktasında kas yapmak ile ilgilenirler. Hem beslenme hem de spor yaparak kas yaparlar. Eğer sadece spor ile ilgilenseler ya da sadece beslenme ile ilgilenseler vücut geliştirme hedefine ulaşabilirler miydi? Ya da sumo güreşçilerine bakalım. Daha yağlı bir bedene sahip olmaları gereken sumo güreşçileri günde ortalama 8000 kalori almak durumundadırlar. Tabii ki daha düşük hareket gerektiren kuvvet antrenmanları yapsalar da ilgileri enerji alımında yani beslenmede olmalıdır. Yoksa meslekleri gereği gereken bedeni elde edemezler. Yüzücüler beslenmelerini, egzersizlerini ve hayat tarzlarını ilgilendikleri spora göre belirler ve sonucunda omuz sırt bölgeleri şekillenir. Dansçılar enerji alımı ve enerji tüketimi dengesine önem vermeli ve fit, ince, esnek bir fiziğe sahip olmalıdır. Hayatlarındaki ilgi alanlarını ve davranışlarını da bu hedef uğrunda şekillendirirler ve bedenleri de buna göre şekil alır. Görüldüğü gibi her sporcu sırf spor yapıyor diye aynı bedensel özelliklere sahip olmaz. Uğraştıkları sporun gerekliliklerine göre ilgi alanlarını değiştiren sporcular farklı ilgi alanlarına göre farklı bedensel özellikler kazanırlar. Gereksiz beslenmeyi çözmek ve harekette ilgilenmek fiziksel olarak zayıflamayı sağlar. Verdiğimiz kiloları tekrar almamamız için ise güçlü bir irade gerekir. Dünyadaki tüm başarılı insanların sırrı pes etmemeleridir. Güçlü irade kilo verme sürecinde pes etmeden sonuna kadar götürmemizi sağlar. İrade oluşturmak için ilgilenmeniz gereken nokta ise ideal beden ve bize getireceği kazanımlardır. Dünyaca ünlü Hollywood starı Marilyn Monroe güzelliği ile ön plana çıkmıştır. Bu durum Marilyn Monroe'nun dünyanın en güzel kadını olduğu için değil, güzellikle ilgilenip beyninin bunu ikna ettiği için olmuştur. Kendisi bir röportajında güzellik hakkında hayaller kurdum. O kadar güzel olduğumu hayal ettiğim ki geçtiğimde insanlar bana bakacaktı. Güzel kıyafetlerle gururla yürüdüğümü, herkes tarafından beğenildiğimi ve övgü dolu sözler aldığımı hayal ettim. Bu övgüleri aslında ben uydurdum ama başkaları söylüyor gibi yüksek sesle tekrar ettim diyerek ilgisini güzelliğe, güzel olmaya, ünlü olmaya verdiğini dile getirmiş. Sonuçta ise ölümünden yıllar sonra bile güzellik denince tüm dünyanın aklına gelen ilk isimlerden biri olmayı başardı. Kilo verince kazanımlarımız ne olacak? Neler giyeceksiniz? İş hayatınız, özel hayatınız, sosyal hayatınız ve sağlığınızda neler değişecek?
Daha sağlıklı bir kondisyona sahip olmak, daha fit ve güçlü kaslı bir beden hayatınıza nasıl etki edecek? Bedeninize duyduğunuz özgüven arttıkça yürüyüşünüz, haliniz, tavrınız nasıl değişecek? Bu soruların cevaplarını zihinde canlandırarak ilgi göstermek, henüz sahip olmadığınız bu hayallerinizin gerçekleşmesi için size motivasyon, odaklanma ve irade sağlayacaktır. Güçlü irade sayesinde artık beyninizin pes eden, vazgeçen, bahane üreten bir beyin değil, problemlere çözüm üreten, olasılıkları, fırsatları, avantajları gören bir beyin haline gelir. Yani gerçek hayatta ideal beden hedefinize ulaşmak için yapmanız gerekenleri yapmak için beyniniz size direnç göstermeye bırakır, size yardımcı hale gelir. Bu videoda kilo vermek istiyorsanız ilginizin nerede olduğunu size fark ettirmeye çalıştım. Tüm bu konuştuklarımızdan sonra şimdi düşünmenizi istiyorum. İlginiz enerji almakta mı yoksa enerji tüketmekte mi? İnançlarınız, duygularınız, bilgileriniz size enerji aldırmaya mı yönlendiriyor yoksa enerji tüketmeye mi? Sizin için ince, fit, güçlü bir beden mi önemli yoksa kaç kilo olduğunuz, tartıda ağırlığınız kaç olduğu mu önemli? İlginiz harekette mi yoksa hareketsizlikte mi? İlginiz ideal bedende mi yoksa şişman bedende mi? Şikayet ya da teşekkür. İki durumda ilgi belirtir. Siz neyi çok seviyor ya da neyden şikayet ediyorsunuz? Videolarının devamının gelmesi için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Şükran ve sevgiyle kalın efendim.